Çektin mi abi?
Hemen devam edin.
Kafasını buraya giren olmasın galiba. Fotoğraf verseydim ben.
Fotoğraf çekeriz.
Çok az kaçayım şimdi. Kadir dayı.
Tamam tamam ayaklıdır o.
Sen köyün damadı mı arkadaş?
Köyden damat.
Bizim köyden.
Öyle mi? E, yabancı gibi duruyor muhtarım.
Dışta duruyor.
He, ondan belli zaten.
Ense kalın.
Ense kalın mı?
Ense kalın baksana sen.
<laughs>
Ense kimin kalın belli.
Ama Abdullah az öyle yakışıklıydı oğlumuz ya.
Aynen vallahi. Abi kolay gelsin. Sen aşçı yardımcısı mısın? Muhtarım arkadaş kim?
Arkadaş Ahmet Çoban. Kendi köyümüzden. Cacık işlerine genelde bu bakar.
<laughs> Hayır yemeklerinde.
Evet.
Aynı zamanda görevli herhalde, bak boyunda şey var.
Görevli, görevli.
Tamam.
Hocam kırmızı eşarp gördü mü görevli diye.
Bilgisinden dolayı teşekkür ediyor.
Hangi konuda?
Cacık konusunda.
<laughs> Uzman yani o konuda.
Uzman.
Muhtarım şimdi yoğurdu köylüler evden getiriyorlar.
Burada bu şekilde hazırlıyoruz.
Salata olmuyor değil mi burada? Salata var mı? Salata yok değil mi?
Hayır bizde yok.
İktisat mezunu iki yıllık.
Öyle mi? <laughs> Sen de herkes iktisat mezunu yapıyor valla.
Yani üniversite zaten okumadık insan yok bu memlekette.
Ahmetler Köyü'nde. Evet.
Mühendis yok mu hiç? Tahsilli. Mühendis yok mu hiç? Ne yapacak ya? Bu yorum yapacaksın tabii.
Evet tabii tabii canım, böyle şeyler güzel olur ya.
Bu bilgidir yani.
Aynen, bilgi tabii.
Anlamlıktır değil mi?
Evet, senin adın ne?
Zekeriya.
Soyadın?
Kaya.
Ha, Kaya.
Benim esas görev helva dağıtacağım şimdi.
Tamam, onu çekeriz. Tamam. Tamam.
Esas görev benim helvacılık.
Abi cacık sadece bu mu var? Başka var mı?
Dolacak, dolacak.
Tamam. Tamam.
Bolalar daha hocam, o bolalar.
Tamam, bu arada değil mi? Çekiyorum hadi bakalım.
Bunlar çatlacık seni bekleyecek
Hadi ya. Ne? Abi bak gözlüklü diyorlar. Düzgün yap çekmişim bak.
Kim diyorsun?
Arkadaki.
Sarı mafya.
<laughs> Yasin buna Ahmet Erdem okuyor.
Evet, burada okuyorlar hocam.
İkisi de.
Adacım al. Adacım geç. Geç geç geç. geç.
He?
Sadık hocam bir çek Sadık hocam.
Tamam.
Hadi bakalım. Ne ne? Bundan mı?
Yasin sen bu işi biliyor musun? Aşçı olduğun için.
Ya biraz işi o.
Biraz sonra İbrahim ikizinin de fotoğrafını çekelim.
Çekelim, çekelim hocam. İbrahim kardeşimiz ya.
Evet İbrahim.
Meslektaşımız.
Biliyorum ha, Yasin. Geçenlerde bana plaka kaybettim diye <laughs> şey yaptı.
Evet hocam. Bulduk plakayı.
İbrahim Bey bu oldu.
Bu tamam, bu daha ileri.
Ha İbrahim'e ve İbrahim'e. İbrahim biraz sen de öv. Dur bir abi.
Hadi İbrahim.
Biri Ahmetler Köyü'nün aşçısı, biri Ören Köyü'nün aşçısı.
Aynen hocam. Ya İbrahim yapma bu kadar.
Bize yok abi.
Yasin bitti mi?
Bizden bu kadar hocam.